Erzurum'da düzenlenen yirminci İşitme Engelliler Kış Olimpiyatları tüm hızıyla devam ediyor. Futsal branşında çeyrek finale çıkan A Milli Erkek Futsal Takımı şampiyonluğa doğru mücadele ediyor.
Erzurum yirminci İşitme Engelliler Kış Olimpiyatlarına ev sahipliği yapıyor. Olimpiyatlara Türkiye dahil otuz altı ülkeden beş yüz doksan altı sporcu katılıyor. altı branşta gerçekleştirilen yarışlar kıran kırana geçiyor. Futsal da bu branşlardan biri. Erzurum Teknik Üniversitesi ve Aziziye Spor Salonu'nda düzenlenen maçlarda Türkiye'yi temsil eden milliler, olimpiyatlar kapsamında şu ana kadar üç karşılaşmaya çıktı. İlk maçında İtalya'ya altı sıfır yenilen, ikinci maçında Hollanda'yı yedi üç yenen milliler, üçüncü maçında dünya şampiyonu ve A grubu lideri İran'la üç üç berabere kaldı. Aldığı bir galibiyet, bir yenilgi ve bir beraberlikle puanını dört yapan Türkiye, grubu üçüncü sırada bitirerek en iyi üçüncüler arasında yer aldı ve çeyrek finale yükseldi.
İran İtalya'yı sekiz golle yenmiş bir takım. Önceki dünya şampiyonu. Bizim takımımız da burada gerçekten olağanüstü bir mücadele verdiler ve grubumuzdan çıkmış olduk. Baştan beri söylüyoruz, hedefimiz şampiyonluk bizim bu turnuvada, bu olimpiyatta.
Milliler yarın Japonya ile karşılaşacak. Milli takım bu kapsamda olimpiyat şampiyonluğunu hedefliyor.
Futsalda hedefimiz şampiyon, şampiyon olmak. İnşallah hedefimize doğru devam ediyoruz ve şampiyonluk için dua ediyoruz. Önümüzde tabii şampiyonanın en iddialı takımları kaldı. Yani şu oyunu biz oynamaya devam edersek, bugünkü oyunu oynamaya devam edersek şampiyonluğu Allah'ın izniyle alırız diye dua ediyoruz.